Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. BİM Market on dört Haziran iki bin yirmi iki aktüel ürün kataloğuna hızlıca bir göz atalım. Barilla mini midye makarna beş yüz gram on lira yetmiş beş kuruş. Penne rigate Barilla on lira yetmiş beş kuruş. Barilla spagetti on lira yetmiş beş kuruş. Tat ranch sos on beş lira elli kuruş. Tat peri peri sos on beş lira elli kuruş. Tat barbekü sos on beş lira elli kuruş. Trüflü acı sos, balzamik glaze sos, Sicilya sosu yirmi bir lira elli kuruş. Pizza sosu on sekiz lira elli kuruş. Zeytinyağlı mayonez on yedi lira elli kuruş. Tortilla lavaş yedi lira elli kuruş. Gold kahve Nescafe yirmi dokuz lira elli kuruş. Jacobs filtre kahve barista kırk dört lira elli kuruş. Balzamik sirke on altı lira elli kuruş. Glazür bisküvi on dört lira elli kuruş. Noodle yumurtalı Nudo üç yüz gram on bir lira elli kuruş. Gurme Noodle acı ve baharatlı soya soslu dört lira elli kuruş. Bademli bisküvi on dört lira elli kuruş. Dilimli siyah ve yeşil zeytin on altı lira elli kuruş. Zeytinyağlı ton balığı ikili Dardanel kırk yedi lira elli kuruş. Patates cipsi Pringles on üç lira elli kuruş. Tiramisu yap dörtlü Röttger dokuz lira elli kuruş. Baskılı peçete yirmili sekiz lira yetmiş beş kuruş. Baharat çeşitleri salata baharatı, pizza baharatı, makarna baharatı, zeytin baharatı her biri on bir lira elli kuruş. Donuk pizza dörtlü otuz yedi lira elli kuruş. San Sebastian pasta kırk dört lira elli kuruş. Altılı Pernigotti dondurma yirmi dokuz lira. Jenny Willy bebek bezi paketleri yüzlü maxi, doksan ikili junior, yetmişli X large her biri yüz kırk iki lira. Mega kağıt havlu yirmi dokuz lira elli kuruş. otuz ikili Bloom tuvalet kağıdı yetmiş iki lira elli kuruş. Peçete iki yüzlü Ecosoft dokuz lira elli kuruş. Bulut konsantre yumuşatıcı sensitif yirmi iki lira elli kuruş. Güldal üç kilogram ultra çamaşır suyu yirmi iki lira elli kuruş. Senfoni sıvı bulaşık deterjanı on dokuz lira elli kuruş. Aks dört litre yüzey temizleyici yirmi iki lira elli kuruş.
Orkid çeşitleri: Orkid normal pet otuz dokuz lira elli kuruş. Orkid hijyenik gece otuz dokuz lira elli kuruş. Günlük pet otuz bir lira elli kuruş. Gillette üçü bir arada tıraş makinesi yüz elli dokuz lira. Parfümlü kolonya on altı lira elli kuruş. Parex bulaşık altlığı on üç lira elli kuruş. V C temizleyici aktif köpük on altı lira elli kuruş. Deodorant Axe ve şampuan Clear otuz dört lira elli kuruş. Erkek parfüm otuz dokuz lira elli kuruş. Diş macunu Ipana on altı lira elli kuruş. Seyahat çantası North Pacific yirmi iki lira elli kuruş. Temizlik bezi Parex Magic Max on üç lira elli kuruş. Çamaşır sodası on lira elli kuruş. Erkek kadın çorap altı buçuk T L. Çocuk soket patik çorap dört buçuk T L. Mandalı şerit led altmış dokuz lira. Bambu kürdan dokuz lira elli kuruş. Çift taraflı ahşap tarak on üç lira elli kuruş. Duracell sekizli ince pil otuz dokuz lira elli kuruş. Duracell sekizli kalem pil otuz dokuz lira elli kuruş. Üçlü düğme pil Duracell yirmi dört lira elli kuruş.